Böyle şeyleri çok izlemiyoruz ama yine de koyayım kenara. Eğer bir boşluk oluşursa seninkini sıkıştırırım. Devam ediyoruz. Oy.
Leicester aramadan.
Senle ben dostmuşuz
Ali nerede? Ali canım Ali üstün etmek istiyor. Ali nerede?
Ananı satayım.
Uy.
Ah, ah, ah.
Subaru geldi kazandı abi bu adam mallı yüzünden. Oo. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Supra! Supra diye giriş yaptı. Montaj yaptın sonra ya. Subaru geldi kazandı abi bu adam mal.
Selamünaleyküm Devran, yayından önce şunu belirtmek isterim ki sana bunları yazmadan önce çok düşündüm edim. yirmi altı yıldır sevgilim yok, kızlara yazdım, denemediğim yöntem kalmadı ama olmadı mı olmuyor. İşte zaten bu saatten sonra tripleriyle de uğraşamam. Ben de o yüzden sana geldim. Temiz yüzlü, tuttuğunu koparan haşin bir erkeğe benziyorsun. Askerliğimi yaptım. Evim arabam var, maddi durumum iyi, seni krallar... Ya ne oluyor a**ına koyayım ya?
Niye şu an beni sikmeye çalışıyorsunuz?
Bizim o problem yaşadığımızlar böyle aşırı zenginlerin çocuklarıydı. İşte ayakkabına laf atardı. Yok ayakkabıma laf etmişti amına koyayım çocuk. Yavşak. Ya babam bana bir tane Adidas ayakkabı almıştı. Hani ezilmeyeyim şey olmayayım diye. O ayakkabı yapmışız falan diye böyle bir üstüme gelmişlerdi. Kafayı bir koydum.
Payfe reis.
Ay- ayakkabıyı ağzına sokup böyle.
Hiçbir şey olmazsa yayıncı olursunuz ya, ne olacak?
Yağmur ablaya bile bağış atıyorlar, size mi atmazlar? Ne?
O neydi?
Amına koyayım, doğru söylüyor çocuk.
Bugün sizlerle birlikte muffin, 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 a, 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 şaka lan. Yapma oğlum, ben arkadaşlarım üzerinden ya da an- arkadaşlarımın annesi üzerinden böyle espriler yapmayı bıraktım.
Aynen.
Çok derin bir yerdeyim Kemal. Uçsuz bucaksız olduğunu görüyorum Kemal.
Neredesin nerede?
Kemal galiba Muffin anasının
Ya yuh ya.
Yani çok fazla sevmiyorum evet. Şişman niye yayın açmıyor? Ana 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 dolayı yayın açmıyor. Senin ağzına gerçekten.
Nereden banlayın onu?
Ay maşallah.
Aa pardon, yayındaydık oğlum. Yayındaydık.
Oha.
Chat özür dilerim.
Arkadaşlar neler söyleyeceğim de söyleyemiyorum. Banlıyorlar. Yardım et. Keşke orada bir vatandaş görseymiş senin o video çekişini de o telefonu gerçekten artık götüne soksaymış. Bakalım burada.
Yani?
Ne, ne yani ne Siri sinirliyim, sikerim belanı. Kapan lan.
Ralli yaptık. Suratını sikeyim az daha mı?
Kategorili çok severim. Siz sever misiniz?
Salonumuz burası. Koltuk uzaktan güzel gözüküyordu koyu renk olduğu için. Fakat yakınlaştığımda burada lekeler.
Anne diş macunu döküldü. Anne diş macunu döktüm. Diş macunu o misery. Dişimi fırçalarken her tarafa döküldü.
Bekle, emri vereceğim adamı görünce. Bak gördük adamı, sakin. Sakin. Amına kodum.
Hadi biraz hareket.
Sanki biraz mantıklı değildi.
Kim ananızı kim ananızı lan, tek hane oynuyorum ben.
Hey come on, jump jump jump. How old are you Sova? yedi buçuk K'yı yedi buçuk bin İngilizce söyle bakayım. yedi buçuk bin kişi izliyordu.
Why do you speak Turkish?
Söylesene İngilizce Sova.
Sucuk, sucuk var mı lan?
Yarrak var, yarrak istiyor musun?
Köpek,
Sucuk yok, yarrak var, yer mi?
Eşek.
Bir düşman.
Aynen abi aynen. Ha aynen aynen.
Allah beni kahretmesin.
Arkadaşlar.
Oy!
Rakip öldürüldü.
Oh shit. Oh shit. Yardım edin. otuz bir vurmuşum. <laughs> Yardım edin orospu çocukları. Arada güldürdüm. Sorum kendimi güldürdü de.
Merhabalar.
Abo.
Gerizekalı.
Oo Kuzi. Sonra sen gelmişsin.
Kuzi'ye biniyormuşum.
Sen de dedin ki bunu size Toretto gönderdi. De sen arabayı bize ver çabuk.
Evet evet. Buraya kadardı. Dur.
Yoksa sen. Eray burada tam gelmiş. Mafik birden arabayı bana vermiş.
Oğlum helikopter seni almaya geldi Kemal. Polisler gitti şu an.
Tamam işte helikopter beni sahilden alacak.
Tamam. Ben seni dur silah tutuyorum sana bro.
Tamam.
Sakın aklından bile geçirme müzisyen.
Mafik arabadan in. Mafik arabadan in şimdi. Aa! Aa! Lan Kanka böyle bir şey kimse bilmiyor ki sahnedeki rolü bilmiyor kimse.
Kemal yukarınızdayım, uçakla sizi takip ediyormuşum. Kemal tam bulunduğun yerde kal.
Bu nasıl bir takip kanka, anlamadım ki. Uçağa Burada iniyoruz
Burada, burada mı ineceğiz? Burada mı ineceğiz?
Ben entrak, ben entrak sıkıştırdım, tuvalete gidiyorum.
aynen. E, iniyoruz oğlum.
Ne?
Ee, şurada aslan yeter.
Arkadaşlar bir tane gerizekalı öldü, gördünüz mü önümüzde?
I M G yükle çok tehlikeli bir link. Bunda çok büyük karaktersizlik seziyorum ben. İnşallah bu bir orospu çocukluğu değildir. Öyleyse seni bulurum. Yo, vallahi değilmiş lan. Baştan alabilir miyiz senaryo? Abi çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol donate'in için. Gönlünü almamız lazım çocuğun, yoksa bir daha gelmez. <laughs>
Geçen D C'den biri de Cu yazmış bana. Banladım orospu çocuğunu.
Korktun mu?
Altıma sıçtım.
Yılan!
Wow.
Ananı s**eyim. Koltuğun diğer kolunu da kırdım. Ananı s**eyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Amına kodum Z kuşağı göster. Cebinizde on bin liralık telefonla geziyorsunuz. Amına kodum adamları. Ne hükümet, hükümet Kötü, hükümet kötü mötü de sen biliyor musun yirmi yıl öncesini de konuşuyorsun.
Elinizde su var.
Türk sırasını biliyor musun?
Chatten bir arkadaş lighting açar mısın demişti.
Kanka en aşağı
Onu kırmak ayıp olur. İnsan kırmak.
Abi böyle olacaksa ben çıkarım ama yani.
Yok yok böyle olacaksa bunlara alış oğlum, Allah Allah.
Abi ben çöpleri falan Toplar mıyım hastanede, ne diyorsun?
Tebrikler.
Tıp hani oradan bir bağlantı.
Kardeşim sen tıp bölümüne anca hasta olarak gidebilirsin. <laughs> Fakülteye anca hasta olarak girebilirsin ya.
Abi
bak giremez.
Hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Nasıl bir zorbalık Batuhan abi ya?
Ben şimdi TikTok'a bir şey diyeceğim. TikTok'a video çekmeye başladım ya. Acaba bu akımı yapsam tutar mı? Big Bang akımı tutar mı bende? En iyi sende tutar. Sanki benim götümü tanıyor amına koyayım. En iyi sen tutar diyor. Nereden, nereden neye, neye göre tuttu benim götüm? Biri burnunla yap dedi sanki. Kim dedi onu, banlayın. O burnunla yap diyen varsa banlayın onu. Sendeki ölüyü diriltir. Ebenin amı.